Nihai neticeyi açıklıyorum. 18. sandık, katılan üyemiz 328. 125 sarı oy, 191 kırmızı oy, 11 oy geçersiz, 1 beyaz oy. Bu neticeye göre bunun üzerine netice açık seçik belli ki sarı liste kazanmıştır.
Değerli Galatasaraylılar, tekrar aynı sözleri etmek istiyorum. Mevlam neylerse güzel eyler, her şeyin hayırlısı olsun diyorum.
Sayın Mustafa Cengiz'i podyuma davet ediyorum.
Galatasaray Kulübü Başkanı Mustafa Cengiz de şimdi podyuma geliyor.
Alkışlar ona. O da taraftar önünde şampiyonluğun gururunu, mutluluğunu böyle paylaşıyor.
Vallahi <clears throat> sadece sesim iyi değil. Ona da 3-4 gün gerek, 3-4 gün sonra düzelir. Ben gördüğünüz gibi beni yani sabahtan yatsı namazına kadar dualarla yani haşreden taraftarıma, camiama, bütün Türk halkına çok teşekkür ederim. Hepinize de zahmet etmiş gelmişsiniz. Allah utandırmasın. Mücadele bir varlıktır. Mücadeleye devam edeceğiz.